Yazıyoruz hecelerimizi, noktalarımızla yazıyoruz. Yazarken düşünüyoruz. Ne gelirse kelime olur. Evet ama şimdi hemen söyleme. Önce beklet kafanda. Çünkü yazarken birçok şey çıkacak. Başka ne olur diye soracağım. Başka ne olur? Evet Mehmet Eren sen de yazıyorsun inşallah değil mi Mehmet Eren? Senin yazma stilin mi farklı Mehmet Eren? Hemen kalk yaz bakalım hızlı bir şekilde. Evet çabuk çabuk yaz. Çalışıyor göreyim seni. Evet Mehmet Eren yazını yaz. Evet güzelce yazalım. Nokta nokta yazmayı unutmayalım. Evet aferin size. Çok güzel görünüyorsunuz buradan. Çok. Evet. Herkes yazıyor. Halime canlı canlı defterine, güzel yazı defterine yazıyorsun. Güzel yazı defterine. Evet. Güzel yazı defterinizde olacak. Evet, güzel yazı defterinizde. Güzelce yazacaksınız güzel yazı defterine. İki renk kullanacağız Alperen, değil mi? Nokta nokta olan yerleri başka renk.
Öğretmenim en sondaki ne?
En son neresi? Burası ise nokta nokta man. Burası ise nokta nokta Mil.
Öbür tarafı.
Mil. Mil.
Öğretmenim.
İ'nin noktası görünmüyor mu?
Bulamıyorum.
Annen buluversin canım. Bulamıyorum nasıl bir şey? <laughs> Ev nasıl ki kaybolabilemez defter yürümüyor da. <laughs> Bulmalısın. Nereye bıraktıysan orada olmalı. Evet. Defterlerimiz, eşyalarımız yürüyemez çocuklar. Siz düzenli olacaksınız. Eşyalarınızı düzenli kaldıracaksınız. Aradığınızda bulabileceksiniz. Yine okul çantanızın içine koyabilirsiniz eşyalarınızı. Okul çantanızın içinde durabilir eşyalarınız. Evet Defnem çok güzel yazdın. Onun defterini de yazacaksın değil mi? Evet aynı benim gibi yazmışsın vallahi mis. Mis gibi çocuk. Mis gibi Defne. Evet. Şimdi bulalım mı? Oo, Doğacığım da benim gibi yazmış. Oo, herkes öğretmen gibi vallahi. Çok güzel. Evet, aferin Doğacığım sana da. Evet, çok tatlısınız, çok. Buradan bir izleseniz kendinizi, çalışkan arı gibi görünüyorsunuz.
Evet. Aferin Hasan Eren. Harika yazmışsın. Çok güzel. Aferin çocuğum. Evet, bir küçük öğretmensiniz vallahi. Evet Derincim, aynen öyle. Şimdi yazarken düşünelim demiştik. Evet, düşünürken de cevap vereceğiz.
Sadece yaz.
Ben şimdi söz hakkı vereceğim size, merak etmeyin.
Az önce dinleyememiştim. Tamam mı? Sadece dinliyorsun.
Ali Mert hoş geldin.
Öğretmenim, ikinci grubun dersi mi?
O ne diyor öğretmen?
Evet canım.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba oğlum. Yazalım yine, bak hece tamamlama yapıyoruz. Sen de yaz bizimle. Yazarken düşünelim bu kelimeler nasıl olacak? Evet, hangi hece nereye gelirse hangi kelimeyi oluşturur? Kafamızda bildiğimiz seslerimizi gezdirelim. Evet. Evet Güneyciğim, kısa kısa sesler mi ekledin sadece? Hayır hayır. Şimdi heceler ekleyeceğiz. Heceler. Bak şimdi. Nokta nokta ma. Ne olur? Nokta nokta ma. Alperen ne olur sence?
Mama.
Nokta nokta ma. Ne olur Defne?
Mama.
Mama. Evet. Başka ne olur Alperen? Mama dedi arkadaşın. Mama olur. Evet. Mama.
Elma. A.
Ama. Ama olur. Ama.
Elma.
Elma olur. Elma.
Elma.
Evet, harika olur.
Elma.
Peki ben hemen yazıyorum o zaman. Amayı beğendim. Ama. Ama yazıyorum. Evet. Ama. Ama güzel oldu. Evet, ama. Ama evet. Evet ama ara söz cümlelerin içerisinde de güzel anlam kazanıyor. Amanın cümlenin içinde kullanılması güzel olur. Evet. Ama.
Mika.
Mika başka ne olur? Mika başka düşünün bakalım. Mi ne olur? Mika başka ne olur?
Öğretmenim minik. Mine.
Mine olur. Çok güzel olur mine.
Öğretmenim minik.
Minik olur. Minik. Harika olur minik. Aferin. Minik. Yazalım o zaman.
Mini. Elma.
Hayır.
Hayır hayır, mideyim. Mide.
Mi.
Mi.
Mi'ye ekleyeceksin.
Mi. Minik oldu.
Mi'ye eklenen.
Mine oldu.
Mi.
Başka ne olur? Mi.
Mi. Buraya ne ekleyebilirsin?
Ne?
Niye söyle?
Minik öğretmenim.
Düzgün söyle.
Minik, evet minik. Yazalım minik. Pınar kameran geldi, kameran.
Minik olur öğretmenim.
Minik.
Yaz.
Minik. Minik yazıyoruz.
Yaz.
Minik yazdım.
Minik harika oldu hem de harika. Minik. Yazın bakalım.
Mo'yu bulalım hadi.
Mola.
Minik.
O mu?
Ay, hayır ama başına
Öğretmenim o mu? Mola öğretmenim mola.
Mo.
getireceğiz sonuna.
Mola.
Mo.
Mola bak buldu biri.
Mola
Mo.
Mola.
öğretmenim mola mola mola.
Mola, mola.
Dur daha öğretmen onaylamadı onu, bekle.
Molayı beğendim. Mola süper. Başka. Mola. Başka, başka.
Moladan başka bir şey de olabilir.
Mola harika oldu.
Daha yazma.
Başka ne olur?
Öğretmenim söylemedi yazın diye.
Mola harika oldu mola.
Renkli kalemle yaz ki.
Öğretmenim altına keman.
Biraz bir heceler. Sen hece bulmayı bilmiyorsun anneciğim.
Hayır, altına geçmiyorsun Derin.
Mon.
Mo'yu düşünüyorsun. Mo.
Mon. Öğretmenim mo'yu ben mo'yu.
Mola. Mon.
Mo.
Mola. Evet. Söyledin mi arkadaşlarım molayı?
Mon.
Evet, söyleyin bakalım.
Başında mo. Mon.
Mon. Öyle mi?
Hey. Mon.
Evet. Evet. Sizi duymak istiyorum. Mo. Mo. Mo'ya mola yazıyorum o zaman. Mola.
Öğretmenim altına da keman.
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 Başka ne olur? Kemandan başka ne olur? Man.
Leman.
Leman olur. Çok güzel. Leman, keman harika.
Liman olur öğretmenim.
Efendim oğlum.
Eleman. Liman öğretmenim.
Liman. Evet, liman çok güzel olur hem de.
Eleman. Eleman mı?
Evet.
Eleman harika olur ya eleman. Eleman yazalım hadi.
Harika olur.
Eleman.
Eleman yok.
Eleman.
Evet.
Ele yazın bakalım. Eleman.
Ele yazacaksın.
Harika oldu eleman.
Zaten man var. Sonra ne olur?
Elemanı süper buldunuz vallahi. Eleman harika.
Evet. Öğrendiğin seslerden burada.
Eleman.
Bu
Bu amaydı. Şuraya da A yaz.
şey.
Evet.
Şuraya A yaz. Ama.
Eleman. Süper oldu. Eleman.
Ama. Minik, mola, eleman.
Evet. Mola. Bakın okuyalım. Ama. Ma'nın başına A getirdik. Ama. Minik. Mi'nin sonuna nik yazdık. Minik.
Mo'nun sonuna la getirdik. Mola. Mola. Man'ın başına, man yazısının başına ele getirdik. Eleman. Eleman. Harika oldu eleman. Evet. Şimdi bakalım ki'nin sonuna ne gelecek?
Kilo, kilo öğretmenim.
Kilim, kilim, kilim,
Kilo. Kilo. Kilo.
Kilo.
Kilo.
kilim,
Kilo, kilim.
Kilo.
kilim.
Evet, kilim kabul ediyorum. Kiloyu kabul ediyorum.
Öğretmenim kim?
Öğretmenim.
Kim o? Kim o? Kim o?
Kimo. Kimo.
Öğretmenim kimlik.
Kim?
Öğretmenim kim?
Kilimi de kabul ediyorum. Kilim, kimo, kilo,
Kimlik. Öğretmenim kim? Kimlik öğretmenim kimlik.
kim. Hayır, hayır.
Öğretmenim kim?
Kimlik yazamayız. Ki'de kimlik yazamayız.
Aa bak. Kim o?
Kilo yazabiliriz ama kilo yazın bakalım.
Öğretmenim.
Kilo.
Yazın bakın.
Kilo. Evet, çok şey yazılabiliyormuş ya.
Öğretmenim öğretmenim kilin altındaki an.
Koymayacağım. Nokta noktayı dolduracağım.
Evet, ki'nin altında ne var? Nokta nokta ne?
No ekle oraya. No.
Nokta nokta ne?
Öğretmenim Emine.
Emine. Olur. Emine. Çok güzel olur hem de. Emine.
Ne?
Başka.
Mine.
Mine. Mine güzel olur.
Mine.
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 Mine'yi beğendim.
Mine. Öğretmenim anne. Min.
Anne. Evet.
Anne.
Anne olur. Anne.
Anne yazalım.
Anne yazalım.
Mine.
Hadi. Anne yazalım. Annelerimizi mutlu edelim. Anne. Anne yazıyoruz. N'nin başına an geliyor. An. Ne. Anne. Evet. Anne.
Ekmek. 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 Ekmek.
Ekin.
Ekmek.
Ekmek.
Ekin.
Kin.
Başka, başka.
Ekmek. Ekmeklik öğretmenim ekmeklik.
Oo, ekmeklik. Yazalım hadi ekmeklik.
Evde hocam.
Ekmek.
Kemal Tuğra ekmeklik dedi. Ekmeklik yazalım. Ekmeklik.
Ekmek. Ekmek.
Ekmeklik. Ekmek.
Ekmek.
Mek.
Ekmek.
Lik.
Ek.
Ekmek.
Lik.
Elik.
Oo, meklik. İki tane hece ekledi Kemal Tuğra.
Şöyle.
Ekmek yazdık. Sonuna da lik koyduk. Ekmek. Evet, bakın likime. Gördünüz mü liki?
Gördün mü anne?
Li'nin sonuna k geldi. Ekmek, lik.
Ekmeklik.
Mil.
Ekmek.
Öğretmenim.
Kamil.
Kamil öğretmenim Kamil Kamil. Kamil hani
Kamil. Evet, Kamil olur tabii ki. Kamil.
şu filmdeki Kamil.
Çizgi filmi var Kamil'in. <laughs> Ben bilmiyorum o çizgi filmi galiba. Kamil çizgi filmde var.
İstanbul'un bir yakasında.
Öğretmenim Rafadan Tayfa.
Evet.
Oynay mahalle oy taşında. Hepsi burada bir ayada.
Rafadan.
Yapadan tayfa.
<laughs> Ali Mert sen şarkı mı söylüyorsun? <laughs> Allah'ım senin dilini seveyim ben. Rafadan Tayfa'da mı vardı Kamil? Evet, ben onu hatırladım. <laughs> Ben onu hatırladım Kamil'i. Evet.
Öğretmenim Hayri'nin düşmanı.
Hayri'nin düşmanı. Ay. Çok kötü bir sözmüş düşmanı demek. Evet. Hayri'yi sevmiyor diyelim biz ona. Evet çocuklar, Kamil.
Öğretmenim, onlar hep kavga ediyor çizgi filmde.
Öyle mi? Geçimsizler biraz demek ki Defne. Evet.
Öğretmenim okuyacağız mı?
Kamil yazdık mı? Hepsini yazdık mı?
Okuyacağız mı öğretmenim?
Defterimize de yazdıysak Kemal Tuğra bunlarla cümle yazacağız bebeğim. Evet, Kemal Tuğra yazmış defterine. Evet, Mira da yazmış galiba. Dinlenmeye almış kendini şu anda. <laughs> Evet, Defne yazdı.
Öğretmenim olmuş.
Evet İlayda, çok güzel olmuş. Saçların da toplu olunca daha güzel olmuş. Bir güzel olmuşsun, bir güzellik gelmiş sana. Melike çok güzel olmuş. Güney harika, deftere de yazıyoruz oğlum onu. Evet, Metin defterine de yazabilirsin güzel yazın yanında değilse. Mehmet Eren aferin sana. Evet Halime yazdın mı? Bakayım Halime.
Öğretmenim.
Evet Halime bakayım. Çevir çevir bana. Hasan Eren aferin. Çok da güzel yazmışsın iki renk. Halime aferin sana Halime. Evet Derin aferin güzel kızıma. Evet Mert Ali yazdın mı? Çınar, Mert Ali yazdınız mı? Evet. Mert Ali seni duymuyorum. Kapalı mikrofonun. Duymuyorum. Evet göreyim. Tamam. Evet yazdınız. Şimdi bu yazdıklarınızın alt satırına, altına cümle yazıyorsunuz. Bu yazdıklarımızla ilgili olsun değil mi? Yazdıklarımızla ilgili. Evet yazıyoruz.
Ekmek al.
Anne ekmeklik al. Kamil almasın. Anne alsın ekmekliği. Kamil bilmez şimdi. Çirkin bir şey alır. <laughs> Anneler bilir. <laughs> Anne, ekmeklik al. Yazalım bakalım Çınar. Cümle yazıyoruz.
Öğretmenim orada al yok ki.
Ama alı da biz bonus kullanıyoruz. Tamam mı? Arada bonus kelimeler kullanacağız. Anne, ekmeklik al. Anne, ekmeklik al. Mehmet Eren sen de yazıyorsun canım. O elindekileri bırak kenara. Mehmet Eren, onlarla oynama yaşın bitti senin, bitti. Evet, yazı yazıyorsun. Evet canım. Yaz güzel güzel. Hadi bakalım bebeğim. Evet. Mira yazmış bile. Anne ekmeklik al. Miracığım onu defterine de yazıyorsun. Anne ekmeklik al. Ekmeklik zaten bizim yukarıda yazmıştık. Eke yazmıştık. Ekmeklik diye yazmıştık bunu. Evet, bunu hatırlayın. Yukarıda ekmekliği kullanmıştık. Anne, ekmeklik al. Evet Güneyciğim, defterine yazabilirsin oğlum. Evet Belinay çok güzel olmuş. Harika. Evet Kemal Tuğra defterine de yazıyorsun. Evet, iki kez yazmış oluyoruz kelimelerimizi, cümlelerimizi. Anne. Bir tane yazı tablosuna yazıyoruz, bir tane de deftere yazıyoruz. İki kez yazmış oluyoruz çocuklar. Anne, ekmeklik al. Evet Defne, çok güzel. Kemal Tuğra, çok güzel.
Öğretmenim yaptım.
Aferin Halime sana. Alperen ve Mira, evet. Evet Melike defterine de yaz kızım. Aferin size. Yeni cümlemi söyleyeceğim.
Öğretmenim yazdım.
Evet Çınar, deftere de yazdın değil mi deftere? Çınar, Çınar, ekmeklik neden büyük E ile yazılmış Çınar? Çınar, ekmeklik insan ismi mi, özel isim mi?
Öğretmenim.
Duymadık.
Öğretmenim ikinci cümlemizi ben sorabilir miyim?
Ben de yaptım öğretmenim.
Harika Hasan Eren, çok güzel yazmışsın, boncuk gibi yazmışsın. Aferin Hasan Eren sana.
Öğretmenim böyle.
Evet, cümlemizi söylüyoruz. Evet, yeni cümlemiz gelsin artık.
Kamil. Kamil minik ama Kamil minik ama Kamil yazmıştınız. Kamil. Değil mi? Kamil diye yazıyoruz. Kamil. Kamil. Minik ama Kamil minik ama kilolu yazacağız sonuna. Kilolu. <laughs> Biraz komik bir cümle olsun. Kilonun sonuna lu yazacağız çocuklar. Kilolu olacak. Evet, yarın öğreneceğimiz sesi de bugün hissediyoruz, değil mi? Kamil minik ama kilolu. Evet. Yazın bakalım. Kamil minik ama kilolu. Bizim yazdığımız sözcüklerden yazıyoruz. Bakın. Kamil'i yazmıştınız. Kamil. Mini'yi yazmıştınız. Minik. Evet Doğacığım, çok güzel oldu. Kamil. Kamil kilolu mu yazdın? Kamil minik ama kilolu yazacaksın. Kamil minik ama kilolu. Kamil minik ama kilolu. Evet Güney. Kamil'i yazdınız. Minik ama kilolu. Kamil. Bakın hepsi burada. Benim ekranıma bakar mısınız bir? Ekranıma bakar mısınız? Yukarıdaki sözcüklerinizi, kırmızı kaleminizi bir alın.
Öğretmenim.
Kırmızı kalemi. Kırmızı kaleminizi alın. Defterinize yazdığınız sözcüklerden Kamil'i bulup yuvarlak içine alın bakalım. Kamil'i yuvarlak içine alın. Herkes Kamil'i bulup yuvarlak içine alsın defterinde. Evet, yukarıda yazdınız ya, şu yazdıklarınız, nokta noktalı doldurduklarınızda Kamil'i bulup yuvarlak içine alın. Evet, Kamil'i bir bulutun içine alın bakalım. Kamil. Minik, miniği bulun, miniği bir bulut içine alın. Minik. Minik. Minik kelimesini bir bulut içine alın. Minik. Minik. Aldınız mı bulut içine miniği? Minik. Amayı alın. Ama. Ama. Amayı bulut içine alın bakalım. Ama. Evet.
Kiloyu da içine aldım.
Ama. Evet. Kilo. Kiloyu da alın. Sonuna lu koyun. Lu. Kilo, lu yazdım ben buraya. Lu.
Lu, kilolu. Şuraya da yazayım isterseniz. Kilo, kilo, lu. Evet, kilolu. Evet, şimdi aynen öyle derin.
Öğretmenim böyle mi?
Evet kızım. Kelimelerinizi
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
siz buldunuz kelimeleri. Bulduğunuz kelimelerden de cümle kuruyorsunuz çocuklar.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Evet diyebilirsin.
Öğretmenim O harfini öğrendiğimizde un yapmayacağız. Un yazacağız.
Aynen, un çizmeyeceğiz, un yazabileceğiz. U'yu yarın öğreneceğiz bebeğim, tamam mı? Evet. Şimdi kiloluyla U'ya geçiş yapmış olduk. Kilo yazabiliyorduk zaten. Kilo, lu. Sonuna lu yazmış olduk. Lu. U da oldukça kolay aslında, değil mi? U, uçak da yapabiliriz yarın. Uçak. Uçak yapıp balkonlardan uçuralım. Uçak. <laughs>
Ben kağıt uçak yapmayı biliyorum.
Ya, evet, kağıt uçak yapalım yarın. Kağıt uçak. Uçak yapalım, balkonlardan uçuralım. Komşuların kafasına uçuralım.
Öğretmenim.
<laughs>
Öğretmenim.
Evet, şimdi yazdık mı? Yazdık mı? Kamil minik ama kilolu. Kamil minik ama kilolu. Evet, şimdi yeni cümlenizi söylüyorum. Bunu yazdınız. Defterinize de yazdınız bunu. Defterinize. Yeni cümleniz de gelsin o zaman. Kamil, Kamil, Kamil. Eleman ol yazalım. Ol, ol bonus olsun. Kamil, Kamil'i yine kullanıyorum. Elemanı kullanıyorum. Eleman. Evet, Kamil ve elemanı yuvarlak içine aldım. Gördünüz mü? Kamil, eleman, ol. Ol, ol bonus. Ol bonus. Ol'u yazıyorum hemen. Ol. Evet, ol zaten yazabiliyorsunuz. Kamil, eleman, ol. Evet, çalışsın Kamil, değil mi? Evet, çalışsın. <laughs> Evet, Kamil'i işe yolladık. Kamil eleman oldu. Kamil, eleman ol. Kamil yuvarlak içine alındı. Eleman yuvarlak içine alındı.
Evet, Kamil, eleman, ol. Çınar'cığım yazdın mı?
Öğretmenim ben yazdım.
Aferin. Çınar sen de yazdın mı? Yazıyorsun. Hadi hızlı. Canlı canlı yaz. Kamil, eleman, ol. Evet, ol da bonusum. Defne soracak şimdi. Ol yazmadık öğretmenim diyecek. Ol da bonus oldu. Evet. Ol. Kamil, eleman, ol. Ay çok güzel yazdınız ya. Yazılarınız çok güzel. Hasan Eren maşallah maşallah. Evet Güney çok güzel yazılar. Benim yazımı geçeceksiniz siz. Evet, boynuz kulağı geçermiş derler değil mi? Evet. Öyle derler Derin. <laughs> Evet çocuklar, yeni cümlemizi söylüyorum bu durumda. Çünkü bunu yazdınız. Melike harika yazmışsın. Evet Belinay, aferin kızım. Evet. Kamil eleman oldan sonra hemen bakalım şöyle.
Öğretmenim yaptım.
Evet, gördüm gördüm yaptığınızı. Evet. Şimdi yeni cümlemizi söylüyorum. Yeni cümlemizi yazalım. Son cümlemiz olsun. Sonra kurallarınızı alacaksınız. Kura kutularınızla oradan çekiliş yapacağız. Herkesin çektiği kelimeleri yazacağız. Anlaştık mı? Evet. Kura kutularınız işimize yarayacak şimdi. Evet. Son sözümüz ne olsun? Anne kilolu olma yazalım. Ol yazdık ya biraz önce. Kamil eleman ol yazmıştık. Şimdi olma, olumsuz bir cümle kuralım. Anne kilolu olma. Evet, anneler zayıf olsun ki sağlıklı olsun. Anne kilolu olma. Anne, anneyi yuvarlak içine alıyorum. Kiloluyu kullanmıştım. Yıldız atıyorum kiloluya. İki kez kullandım. Anne kilolu. Olun yanına da hemen bir olumsuz ma'yı koyuyorum. Olma. Anne kilolu olma yazıyoruz. Evet. Anne kilolu olma. Göreyim bakayım güzel çocuklarımı. Evet Güney çok hızlısın. Anne kilolu olma. Defterine de yaz bebeğim onu. Anne kilolu olma yaz defterine.
Evet Derin, çok güzel oldu.
Öğretmenim olmuş mu?
Bakayım Ali Mert, yaklaştır bebeğim. Evet, çok güzel olmuş. Aferin sana.
Buradan da yuva.
Evet, bakalım herkes yazdı mı? Mira çok güzel. Mira deftere de yazdın mı kızım? Belinay, Melike çok güzel yazmışsınız defterlere. Evet, İlaydacığım deftere yazdın mı? Doğa çok güzel oldu Doğa.
Öğretmenim yaptım.
Evet Halime, aferin sana. Evet, çok güzel yazmışsın. Anne kilolu olma. Evet Alperen, aferin güzel çocuğum.
Öğretmenim.
Hasan Eren, aferin.
Öğretmenim.
Evet Çınar Tuğra, defterine yaz çocuğum.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Evet Halime.
Öğretmenim. Gidebilir miyim?
Halime nereye gideceksin?
Doymaya.
Hızlı hızlı koş. Git gel hemen.
Öğretmenim bitti.
<laughs> Evet Çınar, aferin sana. Evet. Yazı tablonuzu alın gelin. Mehmet Eren çok güzel yazmışsın. Evet, seni böyle yazarken görmek istiyorum Mehmet Eren. Çok güzel görünüyorsun yazı yazıp ders çalışırken. Bir görsen kendini. Evet. Şimdi çocuklar. Kurallarınız yanınızda mı? Kura kutularınız. Kura kutularınız yanınızda mı?
Ya öğretmenim bir saniye bekleyebilir miyiz?
Kura kutularınızı yanınıza alın da gelin.
Öğretmenim değil.
Evet, kura kutularınızı istiyorum.